Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başarılı oyuncusu, karizmatik, başarılı oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayca Ayşin Turan'ın güzel görüntülerini Alp Navruz'un görüntüleriyle bir araya toplayarak sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.